Selam yoldaş. Bugün seninle beraber 250 NK'yı kış uykusuna yatıracağız. Bu videodan sonra motorunu maksimum verimde kış uykusuna yatırıp sezona temiz bir şekilde giriş yapmak için birazdan anlatacağım o klip noktaları sakın ha kaçırma. Geçelim mi videoya? Evet. Hey. Hey. I've been Motosikletin yağmuru bir sürüşten sonra nemli kalmasıyla zincirde oluşan pasa sizlere göstermek istedim. İlk işimiz bu paslardan kurtulmak olacak. arasında kalan artık yağları temizlemek için yağ sökücü kullanıyoruz ve zincirin detaylı temizliğine başlıyoruz. <laughs> Guard, no, you can't relate. They thought they had me selling baggies on tape. I cut my grass, I can see all the snakes. Side right in my circle, you keep changing your shape. Drop your gun, nigga, I'm trying shape. You just started getting money, you kind of late. Check the drip and it's all up to date. They tried to stop me, but I guess it was fake. Damn, Brody caught him. We thought he was a savage. Lot of weed, but don't call me an addict. For the green, had a skeleton it and bag it. Run down, niggas don't need no mask. If he tricks swear it's gon' be his last breath. You wanna smoke, then just in that address. Catch a body, and I won't have no aggress. In the streets, niggas shootin' no ref Somebody's father never told him you gotta watch out for his right and his left. Facts, I really don't see a threat. Passing the glizzy to Rambo, he said he wanted his respect. That they, they love to the talk on the internet. Ain't face to face. Again, in aynı şekilde zincir dişlесinde detaylı bir şekilde temizliyorum. Blocks in life, I'ma jump like a hurdle. I for my dick man, feel like a girdle. We're a kind of cause I know that she fertile. Throw my shoulders in my back like a turtle. Backwoods get sun for the purple. Don't love me cause a nigga might hurt you. Big forty broody, shooting like turkey Don't let us catch you out late past curfew. işlem sonunda arka jantımı ele geçirmiş ırsi yağ partiküllerini yağ sökücü yardımıyla jantımdan def ediyorum. Parçalarına sıçrayan ve kalıplaşan yağ partiküllerini tek tek bulup yok ediyor. Bu işlemin ardından motorumu dıştan yıkayıp banyo yaptırmadan önce büyük bir sabırla iç güzelliğine önem verip detaylıca temizliyorum. <Sessizlik> The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, all it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I wanna feel like this, I'm immortal. And when I feel like this, I'm immortal. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal when I motorun zincirinde her zamankinden biraz daha bol arkalı önlü çıplak kalan kalmayacak şekilde yağlamaya özen gösterin. Detaylı temizlikten sonra aküsünü çıkarmak için motoru uzun süre yatacağı alana getirip Beş numaralı alyan ile motorun kaburgalarını alıyoruz. Öncelikle akünün sabit kalmasını sağlayan kemeri çözüp sırasıyla eksi ve artı yani siyah ve kırmızı kutuplu tornavida yardımıyla aküyü arterlerinden kurtarıyoruz. <laughs> Vidalardan kurtulan akü çektiğimiz an elimize gelecektir. Akü söktükten sonra akü başlığındaki ara malzemelerin kaybolmaması çok önemli. Bunları da ayrıyeten saklamamız gerekiyor. Artı ve eksi kutubun hiçbir yere değmediğinden emin olduktan sonra motorumuzu temizleyip orta seleyi kapatıyoruz. Daha sonra sırasıyla arka ayağı ve ön ayağı alarak tekerleklerin zeminle temasını kesiyoruz. Peki şimdi burada durup bir düşünmek lazım. Sizce motorun tüm kış uykusu serüvenini tamamladık mı? Evet yoldaş cevap hayır. Motorun deposunu da ağzına kadar doldurmamız gerekiyor. Ya. <laughs> yeah. Peki sence motosikletin kışlık bakımları bitti mi? <gülüyor> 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 Tabii ki de hayır. Motosiklet ekipmanlarıyla var olduğu için ekipmanlarının da bakımı gerekir şimdi size diri ekipmanların nasıl herkesin evinde bulunan ucuz ve kolay yollu bakımını göstereceğim ekipman bakımının ardından motosiklet eğer nemli ve rutubetli bir ortamda kalacaksa kesinlikle üstünü branda ile kapatmamanız gerektiğini hatırlatmak isterim kumaş ekipmanlarınızı düşük sıcaklıkta yıkayarak sezona hazır olmanızı ve güvenli ve mutlu bir şekilde motosiklet kullanmanızı şimdiden temenni ederim. Kendinize ve ekipmanlarınıza çok ama çok iyi bakın. Why we'll these niggas did they stars? When it's clear these niggas on, a. I see my palm, I know I'm on. I told my mom that I'm the bomb. Yeah, I'm the bomb, i'm about to blow because 'Cause I'm the bomb with no coupon. I see these niggas cruising on, a. We moving strong, a. They moving wrong, a. Yo, niggas crazy, niggas mad crazy out here. Niggas mad fucking crazy in the city. You know what that shit make me say, my nigga? That shit make me say, uh what the far a what the far a what the far what the far what the far a what the far a what the far a what the far what the fuck? what the far a what the far a what the far a what the far what the far what the far a what the far a A chance, took a chance, I'm the man with a plan Took a Z, cause you can, I'm a brand, I want bands I got plans, I got plans, all these niggas just complain I want planes on top of planes, I walk around cause I can yeah. Never had shit, but I walk around and look lit up Word around his feet kicked up, all the bullshit I stirred up Lord, lord, better curse us, I'm blessed, nigga can't hurt us Let me talk shit, when cleared up, clear that you heard us You seen shit now, you switching now, it's clear that we got different vows That we just got you tripping now, pick you she, Different now, man. I think you're bitching now. Just the clearest picture now, and I think I get it now. I just say, the rid now.